Kanımızı dahi içseler doymazlar şeklinde ifadeleri vardı. E, tabii bunun tam tersine şahit oldum ben. Biz böyle namaz kılanları, işte kapalı olan e, bayanları öcü gibi görürdük. Böyle korkardık, uzak dururduk. Babam birden içeri girdi, bana tekme attı. Kalk dedi Serdar, biz namaz kılmayız dedi. Tamam dedim baba, niye kızıyorsun ki dedim böyle. Sadece eline, diline, beline sahip ol yeter diyor bana. Ama bunu söyleyen dayım ne eline sahip çıkıyor, ne beline, ne diline sahip çıkan biri de değil yani. Biri geliyor diyor ki akşama kadar yapsam binde birini atamazsın denize, ne değişecek diyor. Sonra tekrardan bir tane deniz anası aldı, attı. Benim için bir şey değişmedi ama onun için çok şey değişti diyor. Tabii Allah razı olsun. Öncelikle bu muhabbet vesilesiyle inşallah kendimizi tanıtırız. Lakin tanıtmamızdaki gaye de zaten Rabbimizin bize olan ikramlarını biraz daha anlayabilme olsun. Kişinin kendisinden bahsetmesi de bir kolay değil. Kısaca sadece adım Serdar, aslen Bingöllüyüm. Doğma büyüme Adanalıyım. Adana'dan oradaki kardeşlerimizle beraber İslami eğitim çalışması içerisinde mücadele veriyoruz. Eğitmenlik yapıyoruz. Ee, evliyim, dört tane çocuğum var. Ben Alevi bir aileden dünyaya geliyorum. Anne tarafı özellikle Elazığ, Tunceli'ye yakın bir bölgede. Baba tarafı da Bingöllü. Anne tarafından da baba tarafından da Alevi bir aileden dünyaya geliyoruz. Tabii ben e, bu ailenin içerisinde yetişmiş olduğum zaman diliminde e, İslam'ı yaşayan, İslam'ı bilen bir aile ortamı değildi. Hatta tam tersi bize yakın olan akrabalarımız e, bize hep İslam'ı böyle e, ne yazık ki kötü gösterdi. Yani hatta namaz kılanların bizim e, Alevi olma hasebiyle kanımızı dahi içseler doymazlar şeklinde ifadeleri vardı. E, tabii bunun tam tersine şahit oldum ben. Biz böyle namaz kılanları, işte kapalı olan e, bayanları öcü gibi görürdük. Böyle korkardık, uzak dururduk. Ama gerçekten tanıdıktan sonra apayrı olduğuna şahit olduk. Onların da belki öyle etkilenmesi e, bir takım bilinçaltındaki yanlış yönlendirmelerden dolayı bunları söylüyorlar. Çünkü benim hayatımın değişkenliğinden sonra bunun tam tersi olduğuna elhamdülillah onlar da şahit oldular. E, O açıdan ailemiz böyle. Yani annem de babam da Alevi. Hatta Alevi'den daha ziyade ben biraz daha şöyle ifade ediyorum. Biz e, Alevilikten daha ziyade ailevi bir hayat yaşıyoruz. Yani Ali'den gelen din değil de aileden gelen dini yaşadığımıza inandım. E, çünkü hep böyle gelene ek yapa yapa e, bir şekilde e, yani İslam'ın e, bilincinden e, aykırı bir hayat yaşadığımıza şahit oldum. Bu açıdan tabii babam Ee, biraz özel ama yani babam İslam'ı yaşamayan, devamlı e, ne yazık ki e, alkol kullanan bir insan. E, hala öyle. E, ailemiz, e, abim vardı. Abim özellikle e, İslam'ı e, yaşamadığımız zaman diliminde ya da biz İslam'la tanışana kadar, tanışmadan önceki zaman diliminde e, hepimiz ayrı yerlerde çalışıyorduk. Yani İslam'a aykırı olan yerlerde. Ben kafeteryalarda çalışıyordum. Ee, özellikle abim yine barlarda saz çalardı, türkü söylerdi. Bizim Alevilerde meşhurdur böyle türkü söylemek. Sesi de yanık bu e, noktada. Ee, küçük kardeşim böyle e, ideolojik e, şeylerin peşinden koşuyordu. Ee, özellikle e, o ırkçı ideolojik yapıların içerisinde üst düzey e, yetkililerdendi. Bir küçük kardeşim de e, cezaevleri e, içerisinde bulunmuş olan bir kardeşim. Tabii e, böyle bir ailenin içerisindeyiz. Ee, İslam'dan uzak, İslam'ın iyisini dahi bilmeyen, şehadet getirmeyi bilmeyen, ta ki askerlik yapacağım zaman dilimine ya da askerden sonraki zaman dilimine kadar ben ve ailem tamamıyla İslam'dan fersah fersah uzak, hep yanlış yönlendirmelerle, hep İslam'ı e, kötü göstererek e, insanların bize bu yönlendirmeleriyle hep İslam'dan uzak durduk. Böyle bir hayat yaşadık. Ailem de biz de. Aslında ben e, ilk iman ettiğim dönemlerde abim bana şunu söylemişti. Serdar demişti, eğer ben sende olumlu anlamda bir değişiklik görürsem e, ben de döneceğim demişti. E, çünkü hep onlar e, Müslümanlar hep kötü bilirlerdi, yobaz bilirlerdi, geri kafalı, örümcek kafalı derlerdi. E, böyle hep kötü temsil edilmiş bir şekilde telaffuz ederlerdi. Elhamdülillah günün sonunda kendisi hamdolsun o da iman ettiğinde, İslam'da işte bir takım ibadetleri hayatında başlattığında bunun böyle olmadığını ifade etti açıkçası. E, camialar içerisinde de İslam'ı ya da özellikle Müslümanlarla biraz daha sıkı pıkı olunca, burada Müslüman dememdeki kasıt şu, e, yani İslam'ı yaşayan e, insanlarla karşı karşıya kaldığında daha çok olumlu anlamda dönütleri oldu gerçekten. Tabii bu meseleler bir gece ve bir gündüzde anlatılacak meseleler değil. Uzun soluklu bir mesele. Ben önce hidayet serüvenimden başlayayım. Ee, Dediğim gibi ben e, yaşım kırk üç, özellikle askerden gelinceye kadar yaklaşık yani yirmi iki yaşındayken e, kafelerde çalışıyordum. E, Adana'nın muhtelif kafelerinde özellikle e, yani gençlerin bol olduğu, üniversiteli gençlerin çok olduğu bölgelerde, kafelerde garsonluk yapıyordum, işletmecilik yapıyordum. Yine böyle bir zaman diliminde e, kafeye gittiğimde, kafeyi açtığımda Ee, özellikle oraya gelen genç bayanlar, erkekler orada eğlenmeye geliyorlardı.
Onlardan biri olan bir bayanla ben tanıştım. Bu tanışma sürecimde tabii ki bir muhabbet besledik, ciddi düşünmeye çalıştık. Lakin e, bu süreç içerisinde benim Alevi olduğumu öğrendi. Kendisi de böyle İslam'ı yaşayan biri değildi çok fazla, açıktı. Hatta hip hopçı bir kızdı. E, ama İslam'ı kısmen biliyordu, anlatmayı seviyordu. Benim de Alevi olduğumu öğrenince e, bana e, Kur'an-ı Kerim hediye etti doğum günümde. E, Kur'an-ı Kerim'i tabii e, hediye ettiğinde e, biraz şaşırmıştım. Hayatımda ilk defa Kur'an'la karşılaşıyordum. Şehadet getirmeyi bilmiyordum. E, Peygamber Efendimizin ismini bilmiyordum. Kur'an'la ilk defa hemhal oluyordum. Eve gittim, gizli gizli okumaya başladım. Çünkü e, bu noktada ailemin tepki vereceğini biliyordum. Hatta bir gün namaz kıldığım bir zaman diliminde kapıyı kilitlemeyi unutmuşum. Gizli gizli namaz kılıyordum. Babam birden içeri girdi. Ee, tabii kalbim duracak gibiydi böyle. Ee, bana tekme attı. Kalk dedi, Serdar biz namaz kılmayız dedi. Tamam dedim baba, niye kızıyorsun ki dedim böyle. Böyle anlar yaşadım. Bunun korkusuyla gizli gizli Kur'an-ı Kerim okumaya çalıştım. Tabii o Kur'an-ı Kerim'i okurken ilk defa Rabbimle buluşuyor gibi, ilk defa Rabbimi gerçekten konuşuyor gibi bir haliyet-i ruhiye içerisine girdim. O beni öyle bir motive etti ki ilk defa duygusal bir bağ kuruyorum. Yani manevi olarak duygusal bir bağ kuruyorum. Hep gözümüz dışarıda, eğlencede, kızlarla, erkeklerle, kafelerde, barlarda hep böyle hayatımız tamamıyla kapitalist ve dünya, sadece dünyaya hasredilen bir hayatın içindeydik. Yani yapay bir mutluluk vardı, yapay bir haz vardı. Gerçekten o manevi şeyi ben Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra gördüm. Tabii bu kız arkadaşım bana Peygamber Efendimiz'i anlattı. O kadar güzel anlatıyordu ki ben ilk defa Peygamberden bu şekilde bahsedildiğini gördüm. Hep bize kötü anlatılmış. İslam'ın bu kadar güzel ve mükemmel olduğunu ondan öğrendim günün sonunda. Tabii gizli gizli İslam'ı yaşamaya başladım. Gizli gizli camilere gidiyordum. Bulunmuş olduğum kafeteryanın sahibi de komünistti, İslam düşmanıydı. Ona da söyleyemiyordum camiye gidiyorum. Çünkü tek başıma namaz kılmayı da bilmiyordum. İmamın arkasına uydum imama diyordum. Sadece şehadet getiriyordum. Bu şekilde namaz kılıyordum. Ee, gizli gizli bu şekilde devam ederken kitapları da okumaya çalıştım. Kur'an okumaya, işte roman okumaya başladım. Daha sonra e, bir camiyeyle tanıştım. İslam'ı yaşayan birkaç gençle tanıştım. Evlerine sohbete gittim. İşte peygamberler tarihini anlatıyorlardı. Oraya giderken gerçekten e, böyle sohbetten sonra sanki ayaklarım yerden kesilmiş. Eve giderken böyle uçuyor gibiydim. Hayatımda ilk defa bir İslami sohbetlere, o muhabbet alanlarına gitmişim. Hatta yolda giderken Keşke şu an bir araba çarpsa ölsem de böyle bu manevi huzurla Cenab-ı Allah'ın huzuruna gitsem. Böyle ayrı bir mutluluk oluyordu benim dünyamda. E, tabii bunu yaşadığım zaman dilimlerinde ailem öğrendi. İşte abim karşı geldi, babam karşı geldi, annem karşı geldi. Hepsi üzerime üzerime geldi. Halbuki daha önceleri gece yarıları eve gelirdim, içkili gelirdim, uyuşturucu kullanırdık, inanç noktasında sıfırdı. Eve farklı farklı insanlar getirirdim, bayan erkek fark etmiyor. Hiçbir müdahale olmazken yani İslam'ı namaz kılmaya başladığımı öğrendiklerinde yani birden saldırmalar başladı. Yani e, böyle kötü çocuk oldum. Akrabalar tarafından e, tepki gördüm. Dayım geldi Almanya'dan. Serdar dedi, sen Aleviliğin köküne balta vurdun dedi. Dininin köküne balta vurdun dedi. O yüzden sadece eline, diline, beline sahip ol yeter diyor bana. Ama bunu söyleyen dayım ne eline sahip çıkıyor, ne beline, ne diline sahip çıkan biri de değil yani. Dini bundan ibaret olduğunu göya gösterme suretiyle ifadelerde bulunuyordu. Tabii ailem karşı geldi, kapıyı kilitliyorlardı. İşte sohbete gitmeyeceksin, derslere gitmeyeceksin şeklinde bir şekilde kaçıyordum böyle. Yani e, eniştem gelmişti e, sözde öğretmen, gerçekten bizim nazarımızda böyle e, akademisyen biriydi. Ama e, günün sonunda baktım ki namazını e, terk etmezsen e, seni öldürürüm şeklinde böyle tehditlerde bulundum. Tabii e, o an e, şunu söyledim, yani bir de namaz kılanlara terörist diyorsunuz ama e, namaza başladığımdan dolayı ilk öldürme kararını siz aldınız dedim böyle. Dolayısıyla gerçekten e, insan e, o İslam'la, imanla buluştuğunda, bu şekilde de çevreden bir baskı yapıldığında o zaman sahabe-i kiramın hayatını öğrendiğimde çok etkileniyordum. Aynı şeyi yaşıyordum ben. Yani sahabe-i kiramın ailesiyle yaşadığı, sahabe-i kiramın çevresiyle yaşadığı, akrabalarıyla yaşamış olduğu o ilişkiyi bizatihi yaşadığım için Kur'an bana daha böyle içten geliyordu. Sahabe hayatları, hadisler, siyer benim dünyamda farklı canlanıyordu. Onu yaşıyordum. Bu noktada da böyle bir e, tabii e, dediğim gibi bu mesele e, uzun mesele. Yani o an yaşadıklarım, Kur'an'daki aldığım lezzet, üzerime gelmeleri ve ben benim daha çok İslam'a yönelmem. Esas duruşumu hiç bozmadım elhamdülillah. Onlar hep taviz istedi daha sonra. Yani benim vazgeçmeyeceğimi anlayınca tavizler vermeye başladılar. İşte haram yerlere gelmemi istediler. Bunlardan hep uzak durdum. Elimden geldiği kadar esas duruşumu bozmamaya çalıştım. Saygıda da kusur etmedim elhamdülillah. Hamdolsun o kızın bir Kur'an-ı Kerim hediye etmesiyle hayatım değişti. Tabii herkesin yani hidayet sürecindeki aile durumu, kültürel durumu çok farklı. Sosyolojik anlamda olsun, kültürel anlamda, dini anlamda çok farklı. Hristiyan bir aileden işte hidayet bulan bir gencimize olsun veya deist olan, ateist olan veya İslam'ı yaşamayan, farklı farklı inançta olan kardeşlerimize iman ettikten sonraki süreci açıkçası şudur demiş olduğumuz bir yöntem zaten olamaz. Lakin ben kardeşlerime şunu tavsiye ederim.
Biz Peygamber Efendimizin hayatını öğrenirsek, siyeri öğrenirsek, ailemizle nasıl bir süreç yaşayacağımızı daha net öğrenebiliriz. Çünkü Peygamber Aleyhisselam bize gecesi gündüz gibi apaçık bir yol bıraktı elhamdülillah. Hatta müşrik bir toplumda dahi nasıl yaşayacağımızı öğretti. O açıdan gençlerimiz Peygamber Efendimizin hayatını çok iyi öğrenmeli. Bununla beraber ahlak çok önemli. Yani o Müslüman ahlakına gerçekten hakkıyla bürünebilirse, yani karşıdaki insanın inancından da taviz vermeden, kırmadan, karşı tarafa gerçekten o ikna sürecine gidebilirse, ben inanıyorum ki insanların kalbini fethedecektir. Tabii bu süreç içerisinde kendi inancını yaşayan arkadaşlar edinmelidir. Çünkü o toplumda ne kadar sık bulunursa, o yanlış toplumlardan uzaklaşıp oraya vakit geçirirse, ister istemez bu süreci daha hızlı bir şekilde atlatacak. Aksi takdirde bulunduğu ortamı terk etmesi, bu kötü bir mekan olabilir, kötü bir iş yeri olabilir, farklı farklı inancın bulunmuş olduğu mekanlar olabilir. Oradan hicret etmediği sürece, yani özellikle İslam'ı yaşayan bir ortam veya bir cemaat, güzel böyle kardeşlerin yanına hicret etmediği sürece ya da vakit geçirmediği sürece bu süreci atlatması çok zor olur. Çünkü bir kişinin bireysel anlamda atlatabileceği bir mesele değil bu. Dediğim gibi bir kızın vesilesiyle Cenab-ı Allah bana hidayet bahşetti. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Ee, tabii bu e, kız arkadaşımız da İslam'ı öğrendikten sonra ister istemez mesafeler katmak durumunda kaldım. Çünkü İslam'ı öğrendikçe aslında bunların yanlış olduğunu, bu ilişkilerin aslında haram zeminde olmayacağını öğrendim. Daha sonra bu uzaklaşmayla beraber uzaktan görüşmeler, daha sonra bunun doğru olmadığını öğrenmekle beraber bu işi bitirelim dedim ve bu işi bitirdik. Yani bu noktada benim hidayetime vesile olan kişi bana şunu söyledi. Serdar dedi, İslam'ı sana ben öğrettim, İslam'ın seni benden ayıracağını tahmin etmedim diyor. Ve başka bir şehre gitti, okul okudu. Ben de ondan ayrıldım. Tabii daha sonra Allah bana o hidayetin sürecinde e, ikramlarda bulundu. Ben şunu kendi dünyamda düşündüm. Bir kızın bana Kur'an-ı Kerim hediye etmesiyle benim bütün hayatım değişti. Benim bütün hayatım değişmekle benim annem başı secdeye gitmeye başladı. Ondan sonra e, abim barlarda saz çalıp türkü söyleyen abim şu an beş vakit namaz kılıyor. Ailesi de İslam'ı yaşayan bir aile oldu. İdeolojik anlamda e, bir takım ideolojilerin gençlik kolları başkanı olan kardeşim elhamdülillah şu an hoca olacak bir konumda dersler veriyor. En küçük kardeşim cezaevlerinden çıktı, şu an e, İslam'ı yaşayan, İslam'ı öğreten bir konuma geldi.
Yani bir Kur'an-ı Kerim'in hediye edilmesiyle benim hayatım, benim ailemin hayatı değişti. Bir anekdotta özellikle bir olay anlatılır. E, deniz hafif çekilmiş, güneş vuruyor. Milyonlarca deniz anasının içerisinden tek tek deniz anasını denize atan bir genç var. Biri geliyor diyor ki akşama kadar yapsam binde birini atamazsın denize, ne değişecek diyor. Sonra tekrardan bir tane deniz anası aldı, attı. Benim için bir şey değişmedi ama onun için çok şey değişti diyor. Hayat buldu diyor. Gerçekten biz de e, yani bir insanın kalbine dokunsam ne olur demememiz lazım. Onun için bir şey değişmedi o kız için ama benim için çok şey değişti. Benim hayatım değişti. Benim ailem, yeni ev, evlendikten sonraki çoluk çocuğumun hayatı. Belki bizim neslimiz bundan sonra farklı bir yola evrildi. Teşbitat olmasın hidayet anlamında. Kardeşimin öyle ve şu an benim dokunduklarım öyle. O vesileyle başlayan bu süreçte artık dedim ki demek ki bir insanın kalbine dokunmak böyle olayları celbediyorsa, böyle hayırları kendisinde getiriyorsa ben davetçi olacağım dedim. Ben de insanlara Kur'anlar dağıtacağım, kitaplar dağıtacağım, onların hidayetine vesile olacağım dedim. İslam'ı araştırdım yıllarca. Yıllarca İslam'ı araştırdıktan sonra kardeşlerle bir proje oluşturduk. Özellikle artık sokaklara çıkalım dedik. Gençlerle tanışalım, Rableriyle arasını kopuk olan, barışık olmayan gençlere, bunun bataklığına düşen deizm bataklığı, ateizm ve entelektüel serapların içerisine girmiş bu gençlere İslam'ı anlatalım diye sokaklara çıktık ve şu an bir davetçi ekibi olarak e, sokaklarda şehir şehir geziyoruz, standlar kuruyoruz, gençlere kitaplar hediye ediyoruz, Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz. Onların hidayet sürecine yardımcı olmaya çalışıyoruz veya nasihat ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ve birçok gencimiz elhamdülillah namaza başlayanlar oluyor, İslam'ı bu noktada İslam'dan uzaksa İslam'a girenler oluyor, şehadet getirenler oluyor ve birçok kişi Allah'a hamdolsun bu süreçte iman etti, namaza başlayanlar oldu. Hatta Cenab-ı Allah'a hamdolsun bununla da kalmadık. Rabbimiz bize öyle ikramlarda bulundu ki bize Afrika kapılarını açtı ve ilk Sierra Leone'a gittik, sonra Togo'ya, sonra Benin'e gittik. Ee, yakın tarihte de Gine'ye gideceğiz. Oralarda İslam'la, İslam'ı anlatmaya başladık. Özellikle putperestlere, Hristiyanlara İslam'ı anlattık. Yaklaşık on binin üzerinde insan Müslüman oldu elhamdülillah. Daha sonra bunların takiplerini onlara eğitmeye başladık. Ve şu an süreçte de elhamdülillah hala e, sokak davetleri yapıyoruz. Davetçiler yetiştiriyorum şu an. E, Avrupa'da olsun, ondan sonra Afrika'da olsun davet çalışmalarımızı sürdürüyoruz elhamdülillah. Bir kişiyle ne olur dememek gerektiğine inandım ben. Birinin Kur'an-ı Kerim hediye etmesiyle benim hayatım değişti ve belki benim dokunduğum binlerce insanın hayatı değişiyor. O yüzden gerçekten hidayet öyle bir nimet ki, yani tabiri caizse böyle insana öyle hayırlı kapıları açıyor ki hiçbir şekilde kapanmayan, yani bir anlamda da ahirette de devam edecek bir kapı açıyor. O yüzden davetçi olabilmek ve davetin de önemini E, peygamberlerin bize bırakmış olduğu bir miras olarak da bilinciyle hareket ettiğimiz takdirde bu bereketleri celbediliyor. O açıdan e, onun bana kazandırdığı en büyük e, yollar bu oldu. İlk ailemin çok arzu ettiğim şeydi. Annemin, kardeşlerimin iman üzere ölmesini istiyordum. E, Allah'a hamdolsun, Allah bunu bana gösterdi. Her ne kadar babam şu an kabul etmese de annem olsun, kardeşlerim olsun hidayet buldu. Ama tabii insan kendisinin hidayetine vesile olan insanın da ne alemde olduğunu çok merak ediyor. Benim hidayetime vesile olan o kardeşin tabii e, hayatını çok merak ediyordum. Çünkü yirmi yıldan beri görüşmüyorduk. Ne yapıyor, ne ediyor? Yani o hidayet serüveninde acaba bir konuma geldi mi diye. Geçen haftalarda e, bir mesaj geldi Instagram'dan. Benim videolarımı izlemiş, e, sosyal medyada davetçi YouTube sayfasında özellikle videolarımı izledikten sonra Instagram sayfasından bana ulaşmış, bana geçen bir mesaj attı. Tabii bu mesaj benim beklentimi, her konferansta, her seminerde, her sohbette anlattığım, benim hidayetime vesile olan bu kızın, inanıyorum ki benim insanların hidayetine vesile olduktan sonra bundan hasıl olan ecrin ona da aktığı bilinciyle hep ona dua ediyordum ve halini merak ediyordum. Geçen gelen bir mesajla aslında bütün hayallerim yıkıldı. Mesajı okumak istiyorum. Şöyle bir mesaj geldi bana. Seni gördüğüme sevindim. Aynı zamanda bu şekilde bir kariyer yapmana da çok şaşırdım. Kendini çok geliştirmişsin. Diksiyon, hitap, imla ve yazımlarına kadar. Hep çok zekiydin, hırslıydın. Benden sonra çok okumuşsun ama hep aynı konuda. Açını hiç değiştirmemişsin, ilerlemişsin. Tek bir gözlükle bakmışsın hayata. Ben de çok okudum Serdar. Ben her şeyden okudum ve her şeyden şimdi deist oldum. Bu mesaj iki hafta önce bana geldi. Gerçekten e, beni öyle yıktı ki bu mesaj. Yani benim hidayetime vesile olan, seminerlerde, sohbetlerde anlatmış olduğum, belki benden dediğim gibi hidayetine vesile olduğum kişilerin sevabının akacağı bir kişinin bu şekilde deist olarak gününü sonlandırması tabii daha bitmedi. E, belki inşallah hidayet bulur. E, bir mesaj da attım ben hidayetine destek olması açısından. Bu beni açıkçası yıkan, üzen e, en önemli durumlarından biri oldu. Arzu ettiğim biriydi iman üzere ölmesini. Ee, İnşallah yine duam o olsun. Rabbim ona hidayet bahşetsin. Aklındaki bu işgalleri izale edecek inşallah e, hidayeti bahşetsin diye dua ediyorum o kız için. Allah razı olsun. Ee, tabii bizim hayatımızda var olan bu süreçte şuna şahit olduk ki, tabii e, şöyle bir saha çalışması yaptığımız zaman e, şunu söyleyebilirim ki e, gençlerin İslam'dan uzaklaşmasının altında yatan neden kendileri olmakla beraber bir o kadar da İslam'ı kötü temsil eden insanlardan olduğunu gördük sokak davetlerinde.
Benim Müslüman kardeşlerime tavsiyem şu olur. Ne olursa olsun daveti küçük görmesinler. Birine Kur'an-ı Kerim hediye etmekle olsun, birine güzel bir tebessümle olsun, birine bu anlamda nasihat ederek olsun, birini yemeğe davet edip ona bir takım bilgiler aktarmakla olsun. Ama davetin her anında ve her alanında bu daveti yaymalarını, bunun ne kadar büyük bir bereket olduğunun bilincinde olmalarını, okumalarını istiyorum, yapmalarını istiyorum. Bilginin bilince dönmesini arzu ediyorum. Ee, ve özellikle davetçi olmalarını tavsiye ediyorum kardeşlerime. Çünkü davet bir peygamber mesleğidir. Eyvallah, Allah razı olsun. Rabbim inşallah sizleri de katından çıkarılmış bir hayırlı topluluk eylesin. Ee, siz de bu şekilde vesile olduğunuzdan da Rabbim sizden de razı olsun inşallah kardeşim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
بأنك منطقي وبيان.